Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün konuşmak istiyorum. Bir tane Fenerliler 4 yani kişiler yani videoma dislike atıyorlar, atsın, benim için önemli değil. Ve bu benim hesabımı çalan kişiler yani. Ha, bir tane videomu yani 2-3 videomu onlar yapıyor. Hesabım çalınıyor. Oradan böyle hesabımı atıyorlar ve sonra küfür yazıyorlar kendi hesabımın. Size buradan sesleniyorum. Bak, umurumda değilsiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Kanalım şifresini değiştirdim. Ne yapabilirsin ki? Çok merak ettim. Vallahi oturacağım. O yazdığın küfürleri kankam. Ben bir tane hatta video attım. Orada bana şey Ronaldo Beşiktaş'a geliyor var ya. Oradan yazdım. Söyledim bak. Kendisine açık ve net söylüyorum. Ya he he yazmış. Birazcık ya o bana küfür ettiği için ben de ona küfür yazdım. Ve yani kendine bir şey sanıyorlar. Ha, 4 tane Fenerli kendine bir şey sanmayın, tamam mı? Adam değilsiniz.